Evet, ikinci oyunumuz şeker kalıbı. Tam 4 tane şekeriniz var. Şemsiye, yuvarlak, üçgen ve yıldız. İçlerinden bir tanesini seçeceksiniz. Ha? Hapı yuttum. <laughs> Bu bir şeker ve ben de bir suyum. Şimdi bu şekilde suyuma batıracağım ve iğnemle çıkardım ve tık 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 tık. İşte oldu. Oyuncu 8 geçti. İşte bu. <laughs> Ben de iğnemle geç yaptım. Oyuncu 12 geçti. Olamaz. Şeklimi kırdım. Oyuncu 22 eğlendi. Of, biraz zormuş. Onlar da oha lan, bu kadar kişi bitirdi mi çoktan? Ben bitirdim. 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 Bu da soru mu? Tabii ki de bitirdim. Olamaz. İyi ya, şeklimi kırmışım. Oley, ben de yıldız şeklimi bitirdim ve gidiyorum. Aa, bir dakika, o bir baloncuk. Pıt. <laughs> İşte bu. Oyuncu 14 geçti. Hı? Oyuncu 13 eğlendi. Hı? O kimdi ya? Olamaz. Oyuncu 3 eğlendi. Hı? İşte çıkarttım. Hı? Hı. İşte yaptı. Oyuncu 4 eğlendi. Abi geçtim. Geçtik. Oyuncu 2 geçti. Oyuncu 5 geçti. Oyuncu 17, yani oyuncu 18 geçti. Oyuncu 10 geçti ve oyuncu 7 geçti. Kalan oyuncular eğlendiler. Evet, şimdi ikinci oyunun sonunda 17 kişiden sadece tıkı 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 12 kişi kaldı. Oh be, ben de son anda yalayarak bitirdim. Şş, kanka bana baksana. Efendim, hani şu 14 numaralı var ya, en iyi arkadaşım Sangu'ya mı? Neden sordun? Ha, çünkü o şeklini kırmıştı. Ne? Nasıl geçti? Oyuncu 20 bir balondu ve baloncuktu ve onu patlatarak onun şeklini alarak kazandı. Hile mi yaptı? Hiç kimse bunu göremedi. Ben hariç tabii.
Evet, üçüncü oyununuza geçmek için hazırlanın.